Ha? Ha bak geldi Sevilay.
Sen hiç dert etme. Ben halledeceğim.
Nazım çok teşekkür ederim. Gerçekten sen yetişmesen ne yapardım bilmiyorum. Nuh, ben sana ulaşamadım. Sorma neler geldi <laughs> başıma.
Soracağım, soracağım. Soracağım. Neler geldi başına?
Arabam yolda kaldı. Yağ akıtıyormuş. Nazım yardım etti bana.
Sen Sarıçay'ın avukat değil misin ya? Senin navigasyon bozuldu herhalde. Hı? Yeni rota mı oluşturdun? Ne işin var? Sen ne yapıyorsun burada?
Nuh. Nazım merhaba.
Merhaba Melek. Sevilay'ın aracı yolda kalmış. Ben de benim ustayı aradım. O da Niğde'deymiş. 2 saatten önce aldıramam dedi. Ben de Sevilay yolda
Seni mi aradı?
Ne?
Kardeş siz yüksekten indiniz ya. Senin kulaklar biraz basınç yaptı herhalde. Sevilay Hanım seni mi aradı diyorum. Soruyorum.
Nuh.
Ne Nuh ya, bir şey yok. Bir şey yok. Adam karşıma aldım işte doğru düzgün konuşmaya çalışıyorum. Bir şey yok. Ne Nuh? Senin telefonun niye kapalı?
Şarjım bitti.
Yıl 2025 Sevilay. Bir tane kablolu zımbırtı koyamadın mı sen arabana?
Ne oluyor ya?
Nazım. Kusura bakma. Tabii biz Sevilay'a ulaşamayınca Nuh o yüzden biraz panik yaptı. Kusuruna bakma, ondan böyle davranıyor kendisi.
Ne oluyor ya? Bir dakika, sen niye benim duygularımı öyle fikirlerime bir şekillendirme, bir şey yapmaya çalışıyorsun? Ben kendim konuşamayacak mıyım? Adam gibi konuşuyorum. Sen bir sus. Sen bir sus. Ben konuşacağım adamla, bir dur.
Sen tanımadın galiba Nazım'ı.
Yo, tanıdım. Tanıdım ben. Gayet iyi tanıyorum kendisini ama senin güzel hatırın için ben bir kere daha tanışayım. Çok memnun olmadım.
Yok yok, sen tanımamışsın. Dur ben tekrar bir tanıştırayım sizi. Nazım hani bu Aksu'daki meseleyi çözen avukatın.
Yok, tanıdım. Ben gayet iyi tanıyorum da kendisini. Hatta sorduk, bir borcumuz var mı kardeş dedik, yok dedi. Kendi aramızda da konuştuk. Üsteledim ben, gerekirse arabayı satalım dedim. Yine yok dedi ama bir daha sorayım. Kardeşim var mı sana bir borcumuz? Yok. Eyvallah.
Terbiyesizleşme Allah aşkına.
Sevilay, arabanın anahtarı bende mi?
Destur diyerekten ben onu bir alayım, versen onu bana. Ver onu bana.
Çok özür dilerim. Tekrar çok teşekkür ederim Nazım.
Nazım teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Estağfurullah. İyi akşamlar.